Herkese merhaba, ben Ebru Karaduman, kanalıma hoş geldiniz. Handstand Workshop üçte beraberiz. Hatırlayalım, birincide ne öğrendik? Kondisyon yaptık. Çünkü beden farkındalığına ihtiyacımız vardı. El bileklerimizin, kollarımızın güçlü olması gerekli iyi bir handstand için. İkinci workshop'umuzda ne dedik? Destek bacağı çok önemli. Dizimizi bükmüyoruz ve amuda hangi bacakla kalkacağımızı fark etmiştik, değil mi? Artık herkes hangi bacakla amuda kalktığını topal köpek yaparak öğrendi. Şimdi Handstand Workshop üçte ne yapıyoruz? Biraz daha bu yaptığımız pratikleri birleştiriyoruz. O yüzden hemen gel beraber şöyle yine beş tane bir tavşan yapalım. Artık biraz daha yukarı zıplayabiliyoruz. Çünkü gerçekten düzenli ve disiplinli çalıştık, size inanıyorum. Sonra topal köpek yapıyoruz. Evet. Şimdi diğer bacakla da yapıyoruz. Ve artık ben amut yapmaya, yani handstand yapmaya cesaret edebilirim diyorsan ne yapıyoruz? Şimdi duvar kullanımına başlıyoruz. Bir duvarın önündesin. Okey? El bileklerini şöyle çöktün, yerleştirdim. Burada da bileklerin, ellerin pozisyonundan biraz bahsetmek istiyorum. Eğer handstand yaparken ellerin dışa bakarsa bu senin için bir tehlike arz edebilir. Bileklerine binen yük artar ve gerçekten kendini taşımakta zorlanırsın. O yüzden avuç içlerin ya tam karşıya bakmalı ya da birazcık birbirine bakabilir. Bu detayı unutma. Bununla birlikte artık hazır olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü güçlendik. Biz iki hafta boyunca workshop birde ve ikide temel basamaklamaları yaptık. Ve tabii ki buna başlamadan önce de yine bileklerini şöyle bir ısıtıyorsun. Ne yapacağım? Minik minik tırmanacağım. Şimdi birkaç açıdan size bunları göstereceğim. Şimdi duvarda, bak duvara yaslandım, tamam mı? Kocaman büyük bir adım attım. Büyük bir adımla birlikte çok dikleşmeyecek şekilde minik minik bak. Geldim, diğer ayağımı da kaldırdım. Şöyle bir sırtımı esnettim ve adım adım, adım adım, wow! Bunu deniyorum. Baktım zorlanıyorum ve biraz tedirgin oluyorum. Şimdi bu da çok normal. Yani zaten handstand'e çıkmaktaki en büyük aslında engel zihnimiz oluyor. Çünkü düşmekten korkuyoruz. Dediğim gibi bu çok normal. Eğer hala sen düşmekten korkuyorsan lütfen Handstand Workshop ikiye dön ve topal köpek yaparak Vücudunu ellerinin ve kollarının üzerinde taşıma pratiğine devam et. Kendini hazır hissettiğinde üçe geçebilirsin. Şimdi kendini hazır hissedenler bugün birazcık artık duvar önünde çalışacak. Bak, duvardan kocaman bir adımla ben ellerimin açısını ayarladım. Neden? Çünkü çok dik olmak istemiyordum. Şimdi burada ayağımı taşıdım. Bak, yavaş yavaş çıktım. Gördüğün gibi artık koca bir mesafe var. Eğer kendini iyi hissede-, hissediyorsan önce biraz küçül, sonra biraz ellerini duvara yaklaştır. Bu da bir opsiyon. Hemen bacağını çok yukarıya kaldırmak zorunda değilsin. Ama burada dikkat etmen gereken konu şu. Bak, şu anda eminim titreyenler var. Omzu öne gidip düşmek için, böyle düşmemek için direnenler olabilir. Burada ve bir de şöyle karnını aşağıya bırakıp bel boşluğu yaratanlar var. Bunu da biliyorum. Burada fark et. Biz sırt üstü yattığımızda nasıldı? Omuzlar kulaklardan uzak. Hatırla. Burada bu pozisyona ulaşmaya çalışacaksın. Senin hedefin Handstand Workshop'ta bu pozisyonu duvarda en kaliteli noktaya getirmek. Okey? Şimdi wow! <laughs> Tabii. E, beynime fazlaca kan gitti arkadaşlar. Bu pozisyonda konuşmak benim için okey ama tabii biraz e, ayağa kalktığımda şöyle bir yıldızlarla buluşuyorum. Okey, sorun yok. Şimdi ne yapıyoruz? Bu e, nasıl? Hep, hep şey var. Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapabilirim? Bunun aslında tek ortak cevabı pratik. Tekrar antrenman. Ve dediğim gibi içinizdeki endişe, kaygı, korkuyu bir kenara bırakıp kendinize güvenmeniz lazım. Diğer bir opsiyon da tabii ki ilk etapta şu anda bunu yapmaktan ürküyorsan gel bir de şunu. Biraz tersten gittim gibi oldu ama hemen kolayı size göstermek istemedim. Bak burada başını yere koy, tamam mı? Kalçayı kaldır. Önce istersen, istersen bunu dene. Bir bu açıda karın kaslarını hisset. Mesela ben bu harekette daha çok zorlanıyorum. Genelde bu yogada e, zaten headstand diye, yani hand baş amudu olarak geçiyor. Burada benim başım acıyor o yüzden, ama genelde kullandığım bir hareket değil. Fakat Ee, hem yogada birçok poz e, baş amudundan geçiyor. Jimnastikte ellerinin üzerinden geçtiği için handstand, işte amut gibi bir sürü kavram var. Ee, ben çok fazla baş amudu kullanmıyorum ve e, kendi olimpik sporum gereği de hep ellerimin üzerinde yürüyorum hala. O yüzden size kolayı göstermedim ama buradaki kolaya gitme opsiyonunuz içinizdeki kaygı ve korku olabilir sadece. Ama iyi hissediyorsan lütfen duvarın önünde, son olarak gösteriyorum çünkü bugünün konusu bu. Bunu deniyorsun. İyi olanlar bir, iki bu pratiği yapıyorlar. En az yirmi tane. on tane yapıp inip sonra bir daha bir on tane yapabilirsin. Sonra yine kendini iyi hissedenler yavaş yavaş duvara yaklaşıyor. Tamam? Bu. Evet, işte böyle. Bir handstand workshop'un daha sonuna geldik arkadaşlar. Adım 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 hepimiz en iyi noktaya birlikte ulaşacağız. Kendine güven, pratiklerini aksatma.